Kanal D'nin sevilen yarışması Gelinim Mutfak'tan Nursel Ergin'in sunuculuğuyla da Gelinim Mutfakta seyircileri ise günlük puan durumunu merak ediyor. Gelinim Mutfakta on altı Haziran Perşembe gününün birincisi kim oldu? Çeyrek altını hangi gelin aldı? Nursel Ergin bugün kaç puan verdi? on altı Haziran Gelinim Mutfak on altı Haziran iki bin yirmi iki, Perşembe on yedi yirmi son güncellenme. on altı Haziran iki bin yirmi iki on yedi iki nokta yirmi bir nokta yazı boyutu nokta Gelinim Mutfakta on altı Haziran Perşembe günü hız kesmeden devam. Peki, on altı Haziran Perşembe gününün birincisi kim oldu? Çeyrek altını hangi gelin aldı? Nursel Ergin bugün kaç puan verdi? on altı Haziran Gelinim Mutfak on altı Haziran Perşembe Gelinim Mutfakta günün birincisi kim? Haftanın dördüncü günü kayınvalidelerden en yüksek puanı alıp çeyrek altının sahibi olmaya hak kazanan isim Aslıhan oldu. Gelinim Mutfakta günlük puan durumu nokta Aslıhan, on altı nokta Yeşim, on dört nokta Hasret, on iki nokta Damla.